Evet, topla çıktı. Slalomunu yaptı.
Orada
Günaydın çocuklar. Haydi ısınma ısınma hocam hadi.
Birleştir ayakları.
Birleştirin haydi çocuklar.
Evet, öne doğru parmak uçlarını doğru çek.
Hı?
Kaçıncı bölüm?
Bilmiyorum kaçıncı, dördüncü veya beşinci olması lazım.
Siz kaçıncı olduğunu söyleyin. Anneme izleteceğim.
Evet. 3 tane.
Yap bakayım, yap bir şeyler yap ya, çıkartırsın. Hadi. <laughs> Size bir hareket öğreteyim mi o zaman? Bak top sabit ya burada. İki ayağınızı böyle yana geleceksiniz. Şap. Dur bir yapayım ilk önce. Ha, bravo lan Abbas. <laughs> Sen bana öğrettin ha. Bak ha, gördün mü? Sen de yap. Oğlum öyle değil bak. Ayağın çimenlere değecek, anladın mı? Havadan yapmayacaksın. Yerden şöyle sürteceksin. Ha bak yapıyordum, bir daha yap. Ha bak bravo lan. Başka ne öğreteyim size? Biraz zor bir hareket göstereyim. Belki bilmiyorum, bir ihtimal yaparsınız. Şimdi topu buraya koydun mu? Ayağını buraya koydun. Dibine kadar git. Biraz estetik bir hareket. Yani anlatamayacağım. Bir bakarak yapın. Gördün mü? <laughs> Şaşırmayın bu az önce kolay diyordun. Yap bakayım. Sen de ne? Oğlum öyle bir şey değil ama.
Evet, takım kaptanı olmak isteyen var mı?
<laughs> Takım kaptanı.
İki tane.
Ben mi seçeyim?
Evet, sen seçiyorsun.
Tamam sen ol. Sen. Sen.
Gel bir tane. Gel buraya.
Sen yeşilin kaptanı ol. Oğlum saçların çok güzel lan.
Evet, turuncuya da bir kaptan.
Sen ol. <laughs>
Gel. Evet, gel.
Çok tatlı ya.
<laughs> Evet.
Şu yanaklarını bir kere sıkayım gel.
Celil.
<laughs>
Celil sen başlıyorsun. Takım seç bakalım.
Ha? Sen turuncusun.
Arka taraf. Muhammed. Buradayım. Giy yeşil yelek. Evet.
Yeşil bomba olmaya başladı.
Kimi alıyorsun?
Ahmet gel.
<laughs>
Ahmet giy.
Ne diyorsun takımına?
Hatta şey yap.
Ha, taktik mi veriyorsun? Tamam ver bakayım taktik hadi.
Hocam bu bana büyük oluyor.
Hadi hadi. Oğlum,
Önemli.
Sen oraya geçin.
Gel.
Daha.
<laughs> anlamadım bir şeyi ben.
Ne?
<laughs>
Bir şey demiyor ki hocam.
Evet.
Hocam ben forvet oynuyorum.
Muhammed.
Kanattan seni sol kanat.
Ben nasıl sağ kanatı ya?
Ondan sonra biriniz bana pas vereceksiniz.
Ben istediğim oynuyorum.
Abdurrahman Celil.
Birini sana pas verecek.
Ben daha büyüğüm. Ben orta sahayım.
Tam orta sahada. Sen orta sahada bana forvete pas ver. Ben atarım.
<laughs> Tamam.
Ben niye sol kanat oldum?
Haydi çabuk. Evet arkadaşlar, Umut abiniz Joker. Top kimden geliyorsa onu atıyor.
Gel gel. Mami vur, Mami vur. Mami vur. Bitir. Sakin ol, sakin ol. <laughs> Sakin ol. Aa, faul yok, faul yok mu hocam? Mami, Metin Hoca'nın tam kafasına doğru oğlum. Tam o 90, anladın mı? Hadi oğlum sen yaparsın bu işi. Ay! Sen... Şimdi, şimdi, şimdi. Bitir. <laughs> Vur, vur, bir bırak, bırak. Bitir. Lan oğlum. Bravo be. <laughs> Gel. İyi ortaydı. Sakin, sakin buradayım, sakin buradayım. Çok iyi pas. Oğlum aynı takımdansınız siz. Bitir. Ah be. Sakin, sakin, aynı takımdansınız hepiniz.
Hocam. Hocam. Hocam.
Sakin.
Hocam. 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 Hocam.
Bitir, bitir. Bravo be. <laughs>
Hocam ben çok susadım.
Kalk, kalk. Kalk. Sakin, sakin, git, git, git. Bomboş, bomboş. Vur, bitir. Bitir. <laughs> Ah.
Hocam faul ya. Hocam.
<laughs> Yine direk ya. Vallahi ben bu direklerden ne çektim. Ters, ters.
Gel gel. Dokun dokun. Sakin, ne yapacaksın? Hadi bakalım. Vur bakayım. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Hocam. Hocam.
İyi orta hocam. <laughs> Yüksek aç hadi yüksek. Yakışmadı hocam. <laughs>
Bunu montajda sil, tamam mı?
Tamam. Kendi kalesine attı. Gel pas gel. Bitir. Aa, <laughs> ulan atamayacaksın sandım.
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz.
Ay. <laughs> Bravo, şutayı yazın hocam. Sakin vur. Bitir. Gol be. <laughs> Ah be.
İstesem crossbar vuramam.
<laughs>
İnşallah tut.
Bravo be. Çak.
Yeşil takım 1-0 önde.
Gel. Evet, muhteşem sol ayak geliyor.
Evet, bekliyoruz.
O bir Sergen Yalçın.
Evet, kaleyi boşalt.
O bir Messi.
İnşallah.
Düdük çalmadı.
Düdük çal. <laughs> Düdük çalmadı düdük.
İnşallah atamazsın inşallah.
Aa.
Gel.
Evet, 1-0 hala önde. 2-0 yapma şansı var.
Abdülhamit gel.
Yeşil atarsa 2-0.
Bravo. Mami.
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 Bence atamaz.
Lütfen.
İnşallah.
Haydi.
Mami, mami bana da mami. <laughs>
Hocam
Bravo be mami.
2-1.
Oo geliyor. Ronaldo Nazario geliyor. El Fenomeno geliyor.
Ya 3 olacak ya 2'de kalacak.
Hadi Brezilya kralı hadi.
Ah be.
Sen de mi kullan?
<laughs>
Deniz atarsa 4-2.
Ah be. Oğlum.
Ay.
Yapman lazım.
Hadi. 5, 3, 5, 3, 10, 5, 4.
Bravo Ahmet.
Aferin Ahmet.
Geliyor 5. penaltılar. 5-3.
Biz yeniyoruz. İnşallah atar.
Aa.
Ah be.
İnşallah atar.
Oo. Eren atarsa berabere mi?
Evet.
Haydi Eren. Haydi oğlum.
Abbas inşallah kurtarırsın.
Bravo Eren.
Celil gel.
Ya bak mesela ya.
Ah be.
Berabere. Şimdi Umut abiniz de Sercan abiniz vuruyor.
Kazanan kim olacak?
Ben olacağım.
<laughs>
Tamam. Tamam, kazanırsak tabii ki yapacağım.
Sercan gel vur. Gel tekniğini konuştur.
Bak söylüyorum. Kim gol atarsa atsın kazanan ben olacağım. Tamam mı?
İnşallah. Hadi hocam. Hadi hocam. İnşallah atar hocam.
<laughs> Sercan utan be.
Hocam o yakından vuramıyor. O 30 metreden vuruyor.
80 metre falan olması.
<laughs> Vurayım mı?
Hayır. Gol olmasın inşallah.
<laughs> Hocam sayılmaz mı?
Hocam gel seni de alalım.
<laughs> Aynısını yap.
Bu hainlik ama ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Daha bitmedi ki. Eğer Ümit hocanız gol atarsa yarın dondurmalar ondan.
Hayda.
Bu nasıl bir şey ya? <laughs>
Hoca şimdi paralel buraya kale. <laughs>
Yarın dondurmalar Umut abinizden.
Evet.
İstediğin dondurma tabii.
Atamayacağım herhalde.
Hazır.
Atamayacağım herhalde. Herhalde atamayacağım.
Hapşu. Abi.
Vefa'ya 100 tane dondurma feda olsun ya hocam.
Hadi gel.
Gözünü seveyim.
Bravo be.
Bravo. Nerede benim şeyim? Evet, kimde?
De kanalımıza abone olmayı falan filan.
Ha, ben de. Ne diyeyim?
Evet. <laughs> Ne diyecek? Random atın ya. Kafanıza göre bir şeyler deyin. Evet.
Evet arkadaşlar, Umut abinin kanalına abone olmayı unutmayınız.
<laughs> Gel gel bir daha bir daha bir daha.
Like atmayı unutmayın.
Gel en baştan en baştan.
Takıldım mı?
Bir daha.
Evet arkadaşlar, Umut abinin kanalına abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayın.
Hocam ben söyleyeyim.
Lütfen.
Sen.
Evet arkadaşlar, Ümit abinin kanalına like ve abone olursanız çok seviniriz.
Çak. Bravo be.
Hepiniz var ya.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get.